Şimdi bir izleyicimiz bir hayli uzunca bir soru. Ee, tahiyyatta oturunca bazı insanlar sağ elin işaret parmağını ileri doğru uzatıyorlar derken herhalde yukarı kaldırıyorlar.
E, sünnet olan
Ee, bu yeni bir adet mi? Yaşım kırk ve e, ibadetlerimi bilinçli yapacak kadar din eğitimi aldım. İlk defa böyle bir şey görüyorum demiş. Ee, bunu yapanların yaşı daha çok yirmilerde olan gençler. Bunun ne manaya geldiğini izah ederseniz
bu, bu kesin sünnettir. Sahih sünnettir. E, kelime-i şehadet okunurken şöyle diyelim, şu parmakla şu parmak böyle halka yapılır, birleştirilir. Tam anda eşhedü ella derken, la derken kalkar, la ilahe illallah derken indirilir. Fakat bunu doğru vakitte, doğru yerde yapmamak sakıncalıdır. Çünkü bu nefi ve olumsuzluk manasında efendim e, tevhidin ispatı ve ilahların, batıl ilahların nefi anlamındadır.
yukarı kalkacak.
Zaten la ilahe, hiçbir ilah yok aşamasında kalkık durur. İllallah da Allah, ancak Allah derken iner. E, bu hareketi hızlı, pratik. E, mesela ben bunu <laughs> uykuda da yapsam doğru yaparım yani. Çünkü çocukluğumuzdan beri yerleşmiştir. Ve lakin birçok insan bunun vaktini başka şeyler düşünürken yerini kaçırır eder. E, şu andaki bu milletin kafası karışık milletin bu sünneti terk etmeleri daha evla olabilir. Çünkü onu yerine denk getiremezlerse sakınca doğar.
Evet.
Yalnız kuvvetli sünnettir ve sahihtir. İmam Muhammed e, Hanefi mezhebi müçtehidi, İmam-ı Azam'dan da rivayette e, bunu İmam-ı Azam da kabul ettiği bu kaynakları geçiyor.